Aşağıdaki şemada bir ekosistemin biyotik ve abiyotik faktörleri arasındaki ilişki gösterilmiştir. Buna göre X ile gösterilen canlıya iki tane örnek vererek bu canlıların bulundukları alemleri yazınız şeklinde sorumuz arkadaşlar. Evet, burada güneş ışığını alıp kullanan ve diğer canlılara besin üreten canlı görmekteyiz. Yani üretici. Canlı örneği olarak buraya ne yazabiliriz? Yeşil alg yazabiliriz. Şöyle yeşil alg diyebiliriz ve yeşil alglerin bulunduğu alemde protista alemidir. Protista alemi yazdım. İkincisi kiraz ağacı yazabiliriz arkadaşlar. Kiraz ağacı, o da bir üretici. Yapraklarıyla ne yapar? Fotosentez yaparak besin üretir ve diğer canlılar da bundan faydalanmış olur. O da bitkiler aleminde bulunur. Bitkiler alemi. Aşağıdaki şemada bir bölgede bulunan bazı ekosistemler harflendirilerek gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z, T ve L ekosistemlerinden canlı çeşitliliği en fazla olanı hangisidir? Yazınız şeklinde ifade edilmiş yazıda sorulmuş arkadaşlar. Şimdi baktığımız gibi burada Z'yi görmekteyiz. Z dolayısıyla ne olmuş oluyor? X'in içerisinde bir ekosistem oluşturmuş. Yani X Z'den büyüktür. Burada T arkadaşlar bir ekosistemdir ama kesişim ekosistemi, yani X ile Y'nin kesişimini ifade eder. Burada Y'yi görmekteyiz ve hepsini kapsayan ekosistem, yani hepsinin tür çeşitliliğini kapsayan kimdir? L'de ekosistemidir. Dolayısıyla en fazla canlı çeşitliliği de L'de görülür. Bir bölgede uzun yıllar hüküm süren hava koşullarının ortalamasına iklim denir. Buna göre iklimin canlılar üzerindeki etkilerinden 3 tanesini yazınız şeklinde arkadaşlar yazılı sorumuz. İklimin canlılar üzerindeki etkisi nedir? Canlıların coğrafik dağılışını ne yapar? Yayılışını etkiler. Yani o zaman şöyle diyelim, canlıların coğrafik yayılışını etkiler. Yani iklimsel özellikleri daha zor olan bölgelerde daha az tür çeşitliliği görülürken iklimsel özellikleri uygun olan özellikle tropik bölgelerde diyelim, oralardaki canlıların yayılışı daha fazla olur tür çeşitliliği bakımından. Evet, canlıların fiziksel özelliklerini etkiler. Canlıların fiziksel özelliklerini Etkiler. Üçüncü olarak da iklim arkadaşlar canlıların göç ve davranışlarını etkiler. Canlıların göç ve üreme davranışlarını diyelim etkiler. Türkiye nüfusunun 2075 yılına kadar olan tahmini değişimini aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Türkiye'de insan popülasyonu kapasitesinin yaklaşık 90 milyon kişi olduğu tahmin edilmektedir. Grafikteki verilere göre 2050 yılında ülkemizde yaşayabilecek temel problemler neler olabilir? Yorumlayınız şeklinde yazılı sorumuz arkadaşlar. 2013'te baktığımız zaman 70 milyon iken 2050'ye 93 milyon, yani taşıma kapasitesine ulaşmış, hatta aşmış biraz. Ondan sonra ne yapıyor? Azalmaya başlıyor. Yani yaklaşık olarak 80 milyon civarına kadar indi görülmektedir. 2050 yılında peki ne olur? Yorum olarak baktığımız zaman çevre direnci artar. Çevre direnci artacağından salgın hastalıkların oranında da artış meydana gelir. Evet, birinci olarak şöyle diyelim. Birey sayısının artması çevre direncinin artışına sebep olur. Ve birey sayısının artışı çevre direncinin artışıyla beraber salgın hastalıklarda artış meydana gelir diyoruz. Bunun dışında birey sayısındaki artış ekonomik sıkıntılara sebep olabilir. Evet, ekonomik sıkıntılar olur diyelim. Ve bir de işsizlik oranında doğal olarak ne yapmış olur? Artış meydana gelir. Aşağıda bir ekosistemde kar tavşanı ile vaşak popülasyonlarının zamana bağlı değişimi gösteren grafik verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız şeklinde yazılı sorumuz arkadaşlar. Yıllara göre ne yapılmış? Vaşak sayısındaki değişim 1000 yani 3000, 6000, 9000 şeklinde görüyoruz. Kar tavşanlarındaki Sayı değişimi işte 50 bin, 100 bin, 150 bin, 200 bin şeklinde çizelgede verilmiş. Şimdi yazılı sorularımıza sırasıyla bakarsak birincisi kar tavşanı ile beslenen başka bir türün ekosisteme katılması vaşak popülasyonu nasıl etkiler açıklayınız demiş. Yani kar tavşanı ile beslenen yeni bir tür devreye girdiyse o zaman ne olur? Vaşak ile ekosisteme katılan yeni türler arasında kar tavşanı için rekabet başlar. Şöyle yazalım. Vaşak ile evet, ekosisteme katılan yeni tür arasında kar tavşanı için rekabet başlar diyelim. Evet, ikinci sorumuza ise eğer diyor vaşak popülasyonu herhangi bir sebepten dolayı hızla azalırsa kar tavşanı popülasyonu ve ekosistemin dengesi nasıl değişir demiş. Evet, kısa vadede kar tavşanı sayısı hızla artar tabii ki. Çünkü yani vaşak azalınca vaşak kar tavşanını tüketemeyecektir. O zaman ne diyelim? Kısa sürede diyelim. Kısa sürede kar tavşanı popülasyonu artış gösterir. Bunun ardından da arkadaşlar bitki tüketimi artar. Çünkü kar tavşanları neyi tüketiyor? Bitkileri tüketir. Dolayısıyla bitki örtüsü bu artıştan diyelim zarar görür. Ve ekosistemin diğer otçul hayvanları da bu zarar görmeyle beraber besin kıtlığı yaşar. Ekosistemin üçüncüsünde ise ekosistemdeki bu doğal dengeyi etkileyebilecek faktörler neler olabilir? 3 örnek yazınız demiş. Yani ekosistemi etkileyen, doğal dengeyi etkileyebilecek faktörler neler olabilir? İklim değişikliği olur. Doğal afetler olur. Türler arası etkileşimler olur.